Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte labirentten çıkma oyunu oynayacağız. Labirentten çıkmamız için bu kapıyı açmamız lazım ve bu kapıyı kırmak bayağı uzun sürecek. Çünkü hiçbir kazmamız falan yok. Öncelikle buradan çıkmak için labirenti tamamlayıp çıkış için şu şantellerden bulmamız gerekecek. Bu labirenti bir arkadaşımdan yapmasını istedim. O arkadaşa buradan teşekkür ediyorum. Kendi isminin söylenmesini istemedi. Buradan ona sevgilerimi ve saygılarımı iletiyorum. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle ben şu ileriden başlamak istiyorum. Belki çıkışa direktmen gider diye. Sorular var. 1 artı 1. Kolay soru. Cevap 11. Şaka şaka. 2. 2 işaretledik ve kapıyı açtık. İlerliyoruz. Kaşıkla çatalla. Sorumuz burada. Çorba ne ile içilir? Güzel soru. Yani yaratıcı bir soru olmuş canım benim. Kaşıkla. Sandık var. Bakalım sandıkta kitap var. Kitabı okuyalım. Ne yazıyor? Yazı. İlk sayı 3. 3. Şöyle bir şunu bırakalım şuraya. Evet arkadaşlar, burayı açık bırakalım. Girdiğimizin bir belirtisi olsun. Yani buradan başka bir yere gidilmiyor. Sıra burada. Ne diyor? Üçgenin iç açılarının toplamı. Bu soru birazcık yükselmiş. Üçgenin iç açılarının toplamı bildiğiniz üzere düz üçgenin her bir köşesi 60'tır. Yani 3 tarafı toplam 180 eder. Evet, doğru bildik. Devam edelim arkadaşlar. Sıradaki kapımız karenin kaç köşesi vardır? Karenin kaç köşesi vardır? Arkadaşlar kare 4 köşelidir. 4'ü işaretledik ve yine doğru. Hızlı hızlı geçiyorum. Eğer başka bir video türleri istiyorsanız mesela hapishaneden kaç ya da arkadaşlardan kaçma falan, onları yaparız. Hiç sorun değil. Şimdi devam edelim. Elbiseleri asarken düşmemesini sağlayan eşya. Mandal, kalem. Tabii ki de mandal. Uçmaması için mandal takılır. Şimdi iki yol var. Ben şuraya gideceğim. Ne diyor? 9 çarpı 7. Şimdi 9 çarpı 7 kaç oluyordu? 9, 63 oluyordu arkadaşlar. Tabii matematik, üstün matematiğimle hemen yaptım bunu. Evet, doğru bilmişiz. Aa, burada bir kapı daha var. Bakalım. Burada ileride bir kapı daha var gözüküyor. Ormanın kralı kimdir? Kartal ve aslan. Ya tabii ki de aslan yani. Ormanın kralını kim bilmez ki? Arkadaşımız soruları güzel hazırlamış. Helal olsun. Ananas ağaçta mı yetişir yoksa yerde mi? Şimdi ananas.
Ananas bildiğim kadarıyla yerde yetişiyor ama şimdi ananas bir meyve. Meyve yerde de yetişebiliyor. Ağaçta da yetişebiliyor. Bence yerde yetişiyor. Evet. Doğru bildim ve yine ikinci sandık. Bu sandıkta bir tane daha çıktı. Bakalım burada da mı sayı yazacak? Evet. İkinci sayımız 6. Bunu da hemen diğerinin yanına ekliyoruz ve tam gaz yolumuza devam ediyoruz. Şimdi çıkalım buradan. Buradan şuraya gideceğiz çünkü buradan geldik. Anla. Zaten geri çıkamayacağımız için sorun yoktur diyecektim ki sıkıntı başladı. Buradan nasıl çıkacağım ben? Arkadaşımız bir çözümünü biliyordur yani. Şuraya şunu koyduysa diğer çözümünü de kesin biliyordur yani. Evet arkadaşlar. 3 gün 7 gün neymiş? Develer kaç gün susuz kalırlar? Arkadaşlar develer benim bildiğim kadarıyla 7 gün bir kova suyu geçiriyorlarmış. Bence 7 gün bastık ve açıldı. Evet. Üçüncü sandığımız da buradaymış. Bakalım bu hangi sayı? Üçüncü sayımız da 9'muş. Üçüncü sayıyı da bulduğumuza göre yolumuza devam edebiliriz. Bakalım devamında bizi neler karşılayacak. Burada bir kapı var. Açıyoruz. Neymiş? Bonus. Bonus sandığımızı açalım. Bakalım bunda ne yazıyor. Büyük ihtimalle dördüncü sayıdır. Evet. Dördüncü sayıyı da 7 olarak bulduk. Şimdi bunu buraya koyuyoruz. Bakalım bu sayılar ne işimize yarayacak. Burada da bir kapı var. Açıyoruz ve bu kadar sandık. Galiba hepsi boş. Üzerinde sayılar var. Demek ki şu sayılar bizim işimize yarayacak. Birinci kitap, ikinci kitap, üçüncü kitap ve dördüncü kitap. Bakalım ilk sayımız 3. İkinci sayımız 6. Üçüncü sayımız 9. Dördüncü sayımız 7 arkadaşlar. Yani 3, 6, 9, 7. Bakalım hangisinde var. Şöyle en baştan başlayalım. 3, 6, 9, 7. 3, 6, 9, 7. Hemen bulalım. 3, 6, 9, 7 buldum arkadaşlar. Ve şantelimiz burada arkadaşlar. Diğerlerinde bakalım başka bir şey çıkacak mı? Hemen bir bakalım. Evet, bu sandığımız da boş boş. İkinci şalter şu bozuk kapı için sanırsam, kapatıp da açamadığımız kapı. Orayı için sanırım bu da. Bakalım başka yok. Evet arkadaşlar, iki şalterimiz oldu. O iki şalterin birisi çıkış için ve diğer şalterimiz de o bozuk kapı için. Şöyle hızlıca bir gidelim. Bozuk kapı. Evet, bozuk kapımız buydu. Gördüğünüz gibi bununla açılmıyor. Şalterimizi buraya koyacağız, basacağız ve işte bu. Kapımızı açtık. Yolumuza devam ediyoruz. Çıkışı bulup burayı terk edeceğiz arkadaşlar. Evet, sonunda labirentten çıktık arkadaşlar. Bu serimiz de böyleydi. Bakalım burada abone ol yazıyor. Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Bay bay.